Allah'a ibadet daimidir muhteremler. Yani İslam dininde Hristiyanlıkta veya Yahudilikte olduğu gibi ibadet senenin belli zamanlarında, haftanın belli günlerinde değildir. Bizdeki bu hayat devam ettiği müddetçe, hayatımız var olduğu müddetçe, teneffüs ettiğimiz müddetçe, rızıklandığımız müddetçe kulluğumuz da devam etmelidir. İbadetimiz de devam etmelidir. İşte nitekim yirmi dört saat içine serpiştirilen beş vakit namaz, sene içine serpiştirilen zekat, fıtır sadakası ve infaklar, ibadetlerdeki devamlılığa teşviktir bunlar. Aynı şekilde de oruçta böyle teşvik vardır. Bunu biz Müslümanlar olarak Ramazan-ı Şerif'ten sonra da peyderpey devam ettirmeye çalışmalıyız. Orucun hayatında etkisi var denilince bu sadece bir aya mahsus olmamalı.